Hepinize tekrardan hi bitches. Elim kocaman gibi çıktı kamera açısı yüzünden. Bugün Ocak ayı manga alışverişi videosuyla karşınızdayım. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü artık e, ay ay manga alışveriş serisine başlıyorum bu ay. Normalde ben aylardır manga alıyorum ama bu aylar böyle bayağı bir atak yaptım. O yüzden zaten videolara başlayayım dedim. Halbuki normalde Kasım'ı bile atabilirim. Kasım'da da bile az manga almadım. Ama o iki üç ay önce, yani onları şimdi raftan alıp saçma sapan olmasın. Bu arada bakın şöyle bir kocaman ters çevirdim. Ee, spoiler olmasın görmeyin diye. Başlıktan da gördüğünüz gibi bunların toplam değeri bin üç yüz lira. Aralarında İngilizce de var. İlk zaten en üstte bir tane İngilizce var. Onunla başlayacağım. Ama ben bunların çoğunu internetten aldım. Hatta yüzde doksan beşini. Yani birkaç tanesini gittim mağazadan aldım. Onları söylerim. Bayağı ucuza aldım. Neredeyse yarı fiyatından da birazcık daha aza denk geliyor hepsi. O zaman başlıyorum. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız ve bir sonraki videomda kaçırmamak istiyorsanız mutlaka aşağıdan kanalıma abone olup bu videoda like atarsanız çok sevinirim. Önceki videoda aranızdan bir kişiye bu arada Seraph of the End'i hediye edecektim. Hatırlıyorsanız bir, iki ve üçü. Onun da kazanana ulaştım. Kargosunu yolladım. Hatta ona gitmiş fotoğraf istedim videoya koymak için. Şurada fotoğrafını görebilirsiniz. Şu an dokuz bin küsur aboneyiz. on bin abone olduğumuzda da ayrı bir öyle manga hediye etmeyi düşünüyorum aranızdan birine ama bu sefer daha uzun bir seri olabilir da birkaç kişi olabilir. Ona bakarım artık, karar veririm. Hemen başlıyorum. İlk mangamız Hunter x Hunter'ın ikinci cildi. Bu İngilizce bir manga. Şöyle gerçekten çok güzel. Hunter x Hunter benim en sevdiğim serilerden. Bu ikinci kapağını pembe yapmışlar böyle. Şurada Gon'un resmi var ve fiyatı da on dolar yazıyor. Ama ben bunu hayatımın şokunu yaşayarak aldım. Gittim D N R'a, kapasitedeydim. Zaten TikTok'a da böyle bir video attım. Gittim D N R'a, bunu gördüm. Şok yaşadım. Dedim ki oha. Bir de Hunter x Hunter animesi ve D N R'da var. What the fuck oldum. on dolardı. Tahmin ettim. Dedim ki hani işte dolar tabi o zaman on dört falandı. Şu an on üç buçuğa düştü. Ee, on dolar tamam, yüz kırk lira. Hadi bir de on yirmi lira işte o bu şu kar payı koyarlar. yüz altmış lira dedim. Tamam, kasaya gittim. yetmiş sekiz lira dedi. Şu yetmiş sekiz lira. Ben de aldım. Ve D N R sitesine baktım. Dün vardı yetmiş sekiz liraya bir tane stok. O da bu sefer tükenmiş ama bugün yoktu. yetmiş sekiz liraya manga aldım. Ee, artık D N R'da orada burada falan ucuz ucuz bulursam alacağım, böyle seri toplayacağım beğendiklerimi. Bu arada bir sürü şey vardı orada. Ee, neler vardı? Zelda vardı. Ev Erkeğin Yolu'nun İngilizcesi vardı. Tabii şu an hepsi İngilizce saydım. Ghost diye bir şey vardı. Persona beş vardı. Dragon Ball Super falan vardı. Ama dediğim gibi hani hepsini toplayabilmem mümkün değil. Bu çok ucuzdu. Sırf bu çok ucuz diye aldım ve yani en çok istediğim seri de buydu zaten. Dedim ya buraya yüz elli yüz altmış lira vermeye razıydım ama çok ucuz aldım. Aa, içini göstermedim size. Çok da spoiler vermeyeyim çünkü ilk bölümden falan bayağı bir spoiler var. Çizimleri aşırı güzel. Şöyle karışık karışık bir ileriden bir geriden göstereyim. Evet, mesela bakın burada Kurapika var. İlk bölümde zaten neden hani ismini nereden öğrendiğimi görüyorsunuz. Spoiler vermeyeceğim. Konusunu anlatayım mı kısaca? Konusu şöyle bunu. Bu ana karakterimiz Gon kendi köyünden, çok uzun aslında, nasıl anlatacağım? Çok karışık. Şu an kafam çok karıştı. Ben animesini biraz izledim. İzlemeye devam ediyorum. Keşke manga Türkçe çevirse de yeterince bir param olsa da İngilizce manga bitirsem. Ee, bu Gon ana karakterimiz, şu ortadaki.
Avcı olmaya çalışıyor ve köyünden çıkıyor. E, avcılık sınavına gitmek için avcı olmaya falan çalışıyor. Yani köyünden çıkıp gidiyor ve avcı olmaya çalışıyor. Çok da spoiler verip hiçbir şey anlatmak istemiyorum. Daha doğrusu MyAnimeList'e falan yazarsanız konusunun tam ne olduğunu görebilirsiniz. Ben konusunu tam şu an açıklayamayacağım. Sıradaki mangamız Sword Art Online Aincrad ya da Aincrad nasıl okunuyor bilmiyorum. Normalde bir önceki vlogumda söylemiştim. Ben Sword Art Online tarzı animeleri sevmiyorum. Bana hitap etmiyor diye. Ama ön yargımı yıkmak için, hatta onda vlogu sağ üstteki i butonundan gidebilirsiniz. Sword Art Online'in Türkiye'de sineması çıktı. Ben de ona gideyim dedim. Ve çok beğendim. Bayıldım ve dedim ki kitabını kesinlikle almalıyım, okumalıyım. Hatta şu kızın adı neydi ya? Asuka mıydı? O tarz bir şeydi. Onun gözünden anlatılıyordu. Gerçekten çok güzel. İlk iç kapağını falan filan göstereyim. Bunun da fiyatı elli dört liraymış. Ama ben otuz beş liraya almıştım internetten. İç kapağı böyle çok güzel sade mavi olmuş. Arka kapağı da aynı şekilde böyle. Bunun galiba böyle bundan bir tane daha çıkacak. Bu manga hikayesini anlatıyor diye biliyorum. İçi de bu şekilde çizimleri. Çizimleri animesinden farklıymış bu arada. Yani sinemadaki animesinden birazcık farklı gibi geldi. İlk sayfalarında renkli var mı? Evet, ilk sayfalarında şöyle renkli sayfalar yapmışlar. Güzel olmuş. Bunun da konusu kısacası şöyle. Sword Art Online diye bir oyun piyasaya sürülüyor. Böyle kafanıza takıyorsunuz ve bir anda oraya ışınlanıyor gibi oluyorsunuz ama hani zihnen oraya gidiyorsunuz. Ve tam bir R P G oyunu bildiğiniz işte gelişiyorsunuz falan, savaşıyorsunuz canavarlarla onunla bununla. Ama oyunun kurucusu bir anda şöyle bir şey yapıyor. Oyundan çıkamıyorsunuz. Oyundan çıkış yok. Oyundan çıkış yapabilmek için bütün bossları kesmeniz ve yenmeniz gerekiyor. Ve hani dışarıdan biri mesela gelip sizin kaskınızı çıkarmaya çalışıyor falan. Kask takıyorsunuz oynamak için. Kaskınızı çıkarmaya çalışırsa da siz çıkamıyorsunuz ya oyundan. Ee, size o kask bir anda beyninize şok dalgası vererek öldürüyor ve işte bu tüm dünyada falan böyle haberler falan filan oluyordu film, filminde, sinemasında. Evet, kısacası konusu böyle işte. Sıradaki mangamız Kara Kahya. Bu mangayı ben yanlış aldım. Böyle ilk cildini falan göstereyim. Yani ilk cildi bunun hafif böyle bunun siyah beyaz versiyonu gibi, bu renkli versiyonun. Ama arka kapağı çok hoş. Bakın iç kapağının arka kapağı. Bu da yirmi dört lira yazıyor. Ben bunu a, şey arka bahçedeki Beşiktaş mağazasından yirmi sekiz liraya almıştım. otuz iki lira oluyor bunlar. Bunlar hala eski baskı. MyAnimeList'ten anime bakıyordum. İşte baktım Türkçe çevrilmiş mangalardan neler okuyabilirim. Çünkü tükeniyorum artık okuyacak manga. Arkada da görüyorsunuz. Çok dağıldı bunları aldım diye oradan. Dedim ki Kara Kahya diye bir manga vardı ve herkese bayılıyor, ölüyor, bitiyor, bir bakayım dedim ve İngilizcesinin Black Clover olduğunu sandım. Tabii ki. E, kafam da oraya gitti. Kapaklarına falan çok benziyordu zaten. Dedim ki konusu bayağı iyi. Gidip ben alayım. Açtım mangayı, eve geldim. Okuyayım dedim. Bir yirmi sayfa falan okudum. Sonra dedim ki bu ne pardon. Hani bu, bu değil yani o konu. Sonra baktım bu Black Butler'mış aslında. Yani bu doğru değilmiş. Bu yanlış mangaymış benim aldığım. Ve beğenmedim maalesef. Hani çok da konusu bana hitap ediyor değil. Ee, o yüzden bu mangayı ya aranızdan birine hediye ederim diye düşünüyorum ya da satarım herhalde bir şekilde, bilmiyorum.
Evet, böyle görüyorsunuz. Şu, bunun adı Sebastian, onu biliyorum. Dedim ya yirmi sayfa falan okudum. İçeride üç tane daha görevli vardı galiba. Devam ediyorum. Şimdi Old Boy yedi sekiz var. Bu Old Boy'du. Old Boy'un son cildi. Sonunda bulabildim. Şimdiden hepinizi uyarayım. Bu artı on sekiz bir manga. Bunun içinde e, artı on sekiz sahneler var. Anlamışsınızdır. O yüzden on sekiz yaşından küçükseniz okumanızı önermiyorum. Bende şu an tüm seri var. Bunun da bunun iç kapakları çok güzel bu arada. Baksanıza bayağı güzel. Bence bayağı iyi. Arka kapağı nasılmış? Arkası da bayağı iyi. Bunun konusu da şeydi. on yıl boyunca galiba hapiste kalan bir adam sonra hapisten çıktıktan sonra intikam almaya çalışıyordu falan. Hayata tekrar adapte olmaya çalışıyordu gibi bir şeydi. İlk mangasında ilk sayfaları falan zaten dediğim gibi hemen artı on sekiz sahneler başladığı için küçük yaşlı kişilere önermiyorum. Sıradaki mangamız aslında ben bunu Aralık ayında aldım ama şimdi geldi. Bleach'in full seri arkamda tamamlandı. Birden otuz dörde kadar hepsi var. Yani toplam yetmiş altı cilt gibi bir şey ama Türkiye'de sadece otuz dört tane çıktı. Bu da yirmi dokuzuncusu. Bunu aldım. İçini göstermeyeceğim bunun çünkü ne bileyim çok fazla spoiler olabilir çünkü buradan. Çok ileri bir kitap çünkü hani bir iki üç falan olsa gene gösterirdim. İç kapakları bu arada Bleach'lerin hep aynı içi dışı. O yüzden bunu da göstermem gerek yok. Sırada bir manga serisi var. Ee, oha telefon <laughs> bilgisayarım kapandı. Sırada bir manga serisi var. Bu seriyi nasıl şöyle hızlıca göstersem. Şöyle aldım. Dur sıralayayım hemen hızlı bir şekilde. Evet. One Punch Man'in tam sekiz adet mangasını aldım. Amazon'dan çok ucuz bir fiyata aldım, hatırlamıyorum. Bir de hem bir günde geldi, bir de ekstra yüzde on beş indirim oldu. on tane ürün aldım diye bunun yanında iki şey daha almıştım. Bleach'in konusunu anlattım mı? Anlatmadım galiba. Durun. Bleach'in konusunu anlatmayı unuttum. Siz internetten bakın onda. İşte bunda da e, ruhlarla, kötü ruhlarla savaşan e, Ichigo diye bir karakter var o işte. One Punch Man'in ben animesini izledim Netflix'te bir beş bölüm kadar. Ama sonra bana göre olmadığına karar verdim. Tanıyorsunuzdur Karım Pakize. Çok fazla önermişti izlemem için. Ben de merak ettim, izleyeyim dedim. beş bölüm falan izledim ama hani on üzerinden beşlikti benim için. Böyle kötü de değildi ama çok da beğenmemiştim. O yüzden ben de anime izlemeyi bıraktım ama geçen gün böyle dolaşırken işte rastgele manga falan bakarken bir baktım birinci kitabına böyle hani içine bakayım dedim ve içi gerçekten güzeldi bence. Komikti yani, güzeldi. Animeden daha güzel geldi. Çizimleri falan da güzeldi. Dedim bir şans vereyim bari, alayım. Şans vermeye bak, sekiz tane almış. Dedim bir <laughs> şans vereyim. Güzel olur, alırım diye. Birinci mangasının içini göstereceğim şimdi sizlere. Şu karakterimiz adı Saitama. Spoiler vermemek için e, çok anlatmayacağım. One Punch Man dediğimiz gibi bu ne kadar güçlü olursa olsun karşıdaki rakip tek yumrukta onu öldüren biri ve birazcık böyle komedi tarzı ve daha çok süper kahraman gibi bir şey aslında. Şehri falan kötü canavarlardan koruyor. Şöyle içini göstereyim. Çizimleri.
Hatta bir spoiler vereyim. Önceden bunun saçı varmış. Zaten onu görüyorsunuz birinci bölümde falan galiba. Sıradaki kitabımız, bu da İngilizce bir kitap. Bunu da D N R'dan aldım. Dragon Ball That Time I Reincarnated. Yani rekren... Söylemiyorum o kelimeyi işte. As Yamcha. Dragon Ball serisine benim çok ayrı bir hayranlığım var. Böyle küçüklükten beri e, bir şeylerini görünce falan bayılıyorum. Küçük çizgi filmleri, böyle küçük ayrı ayrı video kesitleri falan görünce bayılıyorum. Hep okumak çok isterdim ya da izlemek ama e, animesi birazcık fazla eski gözüküyor. Tabii çok eski, böyle çok bulanık yani. Ama çok şükür mangası Türkçe'ye çevrildi ve mangasını okuyacağım. üç ve dördü var. bir ikisi daha gelmedi. Geldiğinde okuyacağım. Bu da yüz on dört liraydı. Bu da on dolar normalde. Bu da ucuz diye aldım ve gerçekten çok güzel. Bu galiba şeymiş. İşte bağımsız olarak e, Yamcha diye karakterin işte olayları falan. Tek kitap diye biliyorum bunu. Zaten bir de o yüzden aldım. Tek kitap diye. Seri olsaydı almayacaktım. Yoksa giderdim Dragon Ball Z ya da Dragon Ball Super alırdım. Evet, sırada başka bir serimiz var. Fairy Tail yedi, sekiz, dokuz, on. Fairy Tail'ın animesi çok güzel. Animesini izlemenizi öneririm. Böyle çizimleri One Piece'e benziyor biraz. Bunun Türkiye'de toplam sadece on bir tane kitabı çevrildi Türkçe'ye ve bende bir, iki, yedi, sekiz, dokuz, on var. Diğerleri daha gelmedi. Geldiğinde okumaya başlayacağım. Animesini izledim biraz onda dediğim gibi. Gerçekten çok güzel bir animesi var. Animesinin konusu da şöyle. E, neydi? Fiore ülkenin adı. Orada sihir ve büyü her zaman hayatın içinde olan şeyler ve bir sürü sihir loncaları var, büyü loncaları var, büyücüler var. Ve bu Fairy Tail'da onlardan biri. Şu kız karakterimiz adı Lucy'ydi galiba, hatırlayamadım. O bu Fairy Tail şeyine katılmak istiyor. Loncasına çok fazla katılmak istiyor. Şu ana karakterimiz Natsu. Bu da onun hayvanı. Ee, buna Happy diyorlar ama aslında Happy diye İngilizce yazılıyor. Bu kediydi galiba. Uçabiliyor falan, kanatları var. Evet bakın burada. Bu gerçekten çok tatlı. Bu konuşuyor da. Öyle. Bu kız işte Fairy Tail'a girmeye çalışıyor falan. İşte savaşlar, onlar bunlar. Hepinize öneririm. Birinci kitabı açıp göstereyim. Şey olmasın, spoiler olmasın. İç kapakları da bu arada şöyle bunların. Ee, içi pembe gibi hafif. Böyle. Aynı ama hafif pembesi gibi. Arka kapakları da aynı şekilde böyle. Çizimleri gerçekten çok güzel. Bakın One Piece'in çizimlerini o kadar çok beğenmiyorum ama bu da benziyor ona ama bu gerçekten çok güzel hani. Ve bayağı güzel gözüküyor içi. Hepinize öneririm. Bu da birazcık böyle komik gibi hani e, One Punch Man tarzı değil ama bu daha komik. Daha güzel bence. Sırada iki tane Naruto'muz var burada. Naruto'nun animesini izledim ben ama böyle neredeyse hiç hatırlamıyorum. Çünkü gerçekten çok eskiden izledim. Ve dedim ki hani baştan o kadar anime bölümü izleyeceğime mangasını toplayayım. Bir de mangasını okuyayım falan. Şurada Sasuke maske var. Sakura niye burada dil atmış bilmiyorum. iki ve onunu aldım. Bunu da karışık karışık topluyorum. Çok uzun bir seri bu da. Şöyle ikincinin içini falan kapağını göstereyim. Bunun konusunu anlatmayacağım. Biliyorsunuzdur yani artık. Öyle iç kapağı da dış kapağıyla aynı. Aynı Bleach'teki gibi. Kakashi var mı? Kakashi benim en sevdiğim karakter bu arada. Çizimleri bayağı hoş.
Bunları da geçiyorum. Son dört mangamız ve biri İngilizce, üçü Türkçe. İlk İngilizce olanı göstermek istiyorum. Pokemon Adventures. Gerçekten bunu bulduğuma çok heyecanlandım. Dedim ki yani ben Pokemon'u çok seviyorum. Pokemon Go'ya falan ölüyordum küçükken, Pokemon Pikachu ooh yeah falan. Neden mangasını okumuyorum dedim. Sonra ne öğrendim? Ee, bizim herkesin bildiği o Pokemon var ya, işte Ash, Pikachu falan, Pikachu da ana karakter gibi. Ee, aslında o bir mangaya ait değilmiş. Bu manga bağımsız. Bunun animesi yok. Bu ilk çıkan ve gerçek Pokemon serisi. Toplam böyle on kitap var ama normalde işte bu otuz küsur seri. Bu Collector's Edition olduğu için bunun içinde üç kitap var. bir, iki ve üç var. Ve bu daha çok böyle e, gerçekten işte savaşlar oluyor. İşte Pokemon'lar gerçekten ölüyor. Kan falan varmış galiba. Ve gerçekten daha çok hoşuma gitti. Çok fazla istiyordum çünkü Pokemon mangası okumak. Da Collector's Edition olduğu için hem fiyat olarak daha ucuz. Yani bu neredeyse, bakın neredeyse bir manga fiyatına üç tane almanızı sağlıyor. Çok az bir fark var yani aralarında. Bunu çok fazla okumak istiyorum. Bunun fiyatı da on sekiz dolar. Ama ben bunu arka bahçeden aldım Beşiktaş'tan. Orada da yirmi bir dolara satıyorlardı. Maalesef gittim yirmi bir dolara aldım. Ama işte normalde bir tane bu Pokemon'un ve normal mangalar on dolar oluyor genelde. Bu üç kitap ve on yedi dolar. Bu Collector's Edition olduğu için şöyle renkli sayfaları var. Bakın içinde bayağı şey var. Üf, çok iyi. Çok güzel. İçi mükemmel. Bayıldım. İngilizce bu da dediğim gibi. Pokemon benim çok sevdiğim bir seriydi zaten. Bu mangasını çok merak ediyorum. Çünkü bunun animesi yok dediğim gibi. Ve burada Pikachu böyle ana Pokemon gibi değilmiş. Umarım beğenirim. Bunun ikincisini aldım. Pokemon e, Collector's Edition ikiyi. O da dört, beş, altıncı cildin bir tane cilde getirilmiş hali. O daha gelmedi. Normalde onu da video koyacaktım ama gelmedi. Kargoda şu an hala dağıtıma çıkmadı yani. Buraya koyalım ve son cildimiz Shaman King. Bu Shaman King'i de. Bu Shaman King'e aslında benim böyle çok bir merakım yoktu. Sonra e, evet Akıl Çelen basmış. Akıl Çelen bunu bastı Türkçe'ye. Ve bir merak edesim geldi. Netflix'te zaten animesi vardı. Biraz animesini izleyeyim dedim ve animesi de gerçekten çok hoşuma gitti, güzeldi. Ben böyle karar veriyorum birazcık da mangalara. Hani animesine bakıyorum. Şöyle zaten konusuna bakıp beğeniyorsam direkt alıyorum. Konusuna bakıp e, böyle bir kafam karışıyorsa animesini izliyorum. Ya da bazen ön yargımı kırıyorum. Mesela Attack on Titan. Tamamen ön yargımı kırarak izledim ve bayıldım, şu an ikinci sezondayım. Onda mangalarını alacağım. Shaman King de öyle oldu. Gerçekten çok güzel. Bu karakterimiz ölülerle şu anki hayatlar arasındaki ruhları falan şey yapabiliyor, böyle birleştirebiliyor. İşte o yüzden Shaman e, çağırdığı ruhları kendi vücuduna alıp falan hani öyle savaşabiliyor. Güzel bir seri işte. Anlamışsınızdır kısaca. Bu da böyle üç kitaptı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım Ocak ayı manga alışverişimi beğenmişsinizdir. Dün üç tane Limit'in kitabını okudum. Üçünü de aynı anda okuyup, okuyup bitirdim. Bugün de Shaman King'i okumayı düşündüm. Çünkü zaten üç kitap falan. Sonra bir One Punch Man'e bakarım muhtemelen. Belki sonra Sword Art Online okuyabilirim. Ama e, şeyi de çok okumak istiyorum. Şu Pokemon'u çok okumak istiyorum. Evet. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle manga ya da anime içerikleri görmek istiyorsanız videoya like atıp aşağıdan da kanalıma abone olabilirsiniz. Ve video hakkındaki görüşlerinizi de yorumlar bölümünde mutlaka belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda kaçırmamak için bildirim zilini açabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. O zaman bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.